Evet, Kuşadası'nda bu sokakta yaratılış heykeliyle ilgili video çektik. Ama burada sadece yaratılış heykeli mi var? Hayır. Burada birbirinden güzel, birbirinden farklı, birbirinden anlamlı onlarca heykel var. Şimdi birçok insan bunlara baktığı zaman ya bunların ne anlamı var ya? Ne gereği var bunları buraya koymuşlar diye düşünebilir. Ama hepsinin derinden bir anlamı var. Ama bu anlamı kim hisseder biliyor musunuz? Aynı duyguyu paylaşanlar, aynı hissi yaşayanlar hisseder. Çünkü bir duygu kişide imge halinde vardır. Yani anlamsızdır, soyuttur. Soyuttur, bir korku vardır ama korkunun adı yoktur. Acı, hüzün, bunun adı yoktur yani. Ama kişi bu korkusunu, üzüntüsünü, imge halinde olan bu duygusunu bir simgeye dönüştürdüğü zaman anlam kazanır. Ne olur? Çok aşık olan bir insan bir şiir yazar. Şiire onlarca insan hayran kalır. Çünkü onlar gerçektir. Gerçek bir öykünün bir simgeye dönüşmesidir. Birçok öyle heykele bakarız. Deriz ki ya bu heykel niye yapmış? Ya bu resim ya ne karmaşık bir resim deriz. Biz bir şey anlamayız. Ama baktığımız zaman o resme bakan, o resimde kendisini gören, o heykelde kendisini gören onlarca insan vardır. Ve o zaman onlar simgeleştiği zaman, vücut bulduğu zaman bunun bir anlamı, anlamı vardır. Bu olgunluğun ifadesidir. Kişide bu olgunluk varsa içindeki korkuyu, üzüntüyü, yası, ızdırabı, acıların hepsini bir simgeye dönüştürebilir. Bir romana, bir hikayeye, bir heykele, bir resme, bir şiire ve geçmiş yıllarda baktığımız zaman bütün büyük destanların arkasında yaşanmış bir öykü vardır, vardır aslında. Bu o insanların olgunluğunun bir göstergesidir. Ama kişide bu olgunluk yoksa ne yapar? Bir tepki olarak ortaya çıkar. Biri sevdiği için intihar eder. Başka biri başka birisini öldürür, vurur. Veya işte bunun yasını yıllarca kişi işte atamaz ve hayatını mahveder. Ne zaman? Ne kadar? Eğer onu bir simgeye dönüştürene kadar.